Merhaba arkadaşlar, bugün de Photoshop dersiyle karşınızdayım. OyunGrafi olarak sizlere hem oyun videoları çekeceğim, hem eğitim Photoshop, ondan sonra Adobe Premiere eğitimleri çekeceğim. Bugün de size çok hassas bir şekilde saç dekupesini göstereceğim. Benim de öğrenmiş olduğum mükemmel bir dekupe özelliği. Şu şekilde. Şu hızlı seçim aracını kullanıyoruz. Tamamen bununla yapıyoruz. Hiçbir başka bir alet kullanmak yok. Evet arkadaşlar, böyle seçiyoruz. Tabi resimdeki bayanı tanımışsınızdır. Gel abi. Şuraları çekelim. Şu boş yerleri siliyoruz arkadaşlar. Boş yerleri almıyoruz ilk başlarda. Tabi sonradan alacağız da. Şöyle şuraları da alalım. Alt tuşuyla eksi yapıyoruz. Evet, şimdi gereken yerleri seçmiş bulunmaktayız. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, seçtikten sonra şu kenarlar çok sert görünmemesi için geçişi yumuşat yapıp 2 piksel yapıyorum ben genelde. 2 piksel yapabilirsiniz, tamam diye. Sonra yukarıda asıl işlem burada işte arkadaşlar. Kenarı inceltme. Evet, geldik kuru fasulyenin faydalarına. Evet, şimdi saç tellerini teker teker seçiyoruz arkadaşlar böyle. Saç tellerinin oldukları yerleri boyuyoruz. Bakın şimdi bırakınca Photoshop otomatikmen saçların olduğu yeri tanıyor. Bu özellik CC serisinde geçerli. Eski serilerde var mı bilmiyorum. CC'de çok güzel özellikler böyle var yani. Gel gel gel. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü saç telleri var. Evet. Dekupelerinizi bu şekilde yaparsanız daha kaliteli bir dekupe elde etmiş olursunuz. Öyle kafanın kenarları kert kert kalmaz. Evet. Şuralarda da vardı. Şöyle şuralarda alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bütün saç tellerini aldı Photoshop'ta. En incesine kadar. Sonra buradan arkadaşlar bunlar arkasına resim konulduğu zaman gerçekçiliği bozulmasın diye şuradan renkleri arındır diyoruz. Şunu arttırıyoruz bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bak renkler şey oluyor. Şu şekilde. Buna tamam dediğimiz zaman şuradan katman maskeli yeni katman seçiyoruz. Tamam dediğimiz zaman arkadaşlar bunu yeni katman yapıyor gördüğünüz gibi.
Manyak ve mükemmel bir şekilde görüntü oluştu. Evet arkadaşlar, bunu bir arka planda deneyelim. Şöyle. Gel bakalım. Ctrl T. Büyüt. Enter. Aşağı çek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, fotoğraf sanki oradaymış gibi mükemmel bir görüntü oluştu. Evet arkadaşlar, bu yöntemi kullanarak mükemmel dekupeler yapabilirsiniz. Bu saçları nasıl dekupe ederim diye artık uğraşmazsınız. Ben bunu öğrendikten sonra çok kolaylık sağladı bana. Evet, bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Bütün yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Dekupe ile ilgili sorularınız varsa hepsini cevaplayacağım yorumlarınızda. Ve videoya beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sürü emek veriyorum. Hepinize iyi seyirler, iyi eğitimler. Güle güle.